Duruyor.
Ederson, iki numara Nelson Semedo, on dokuz
Bugün bir Rivals maçıyla karşınızdayız. Super Veloci
Pis Fenerli'ye
numara
Atletico ile
döşeme
Cunha.
karşılaşıyor.
tam gaz devam.
Ev sahibi bugün kendi taraftarının da desteğini arkasına alarak son dakikaya kadar yüksek performansını sürdürmek isteyecek.
yedi numara Nelson Asensio.
İyi bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum.
Super Veloci'nin ilk on birine geçiyoruz. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Fred orta sahanın merkezinde. Bugün bir hücumcu oynayacaklar. Şimdi Atletico'nun on birine bakıyoruz. Kalede Szczesny, Abdülkerim Bardakçı ve Eric Garner savunmanın göbeğinde. Hücumdaysa Mauro Icardi var.
Super Veloci'nin golü Nelson Gelişti.
Bir
Aa, ah, Sane.
Maçı oldukça hareketli başladı.
Atletico'nun golü yedi numara Leroy Sané.
Ve durum bir bire geliyor. Ve şimdi kanatta Süper Veloci için bir boşluk var. Bir rakibin arkasına uzandı ve kurtardı.
Ah,
İyi bir müdahaleyle topu kapıyor.
Sane. Sakatlandı.
Ve şimdi topun kontrolünü kaybettiler.
Sakatlandı ya. Allah kahretsin. Hala da sakatlıyor piç.
Bir pozisyon Forvet'in kart çıkabilir.
Amına kodum piçi. Hala da adama dalıyor ya.
Ve topu yanlış yere gönderdi.
Topu çok kolay bir şekilde.
Oyuncular sanki oynamıyor ya.
Torreira.
Olsun. Şöyle.
Dionis.
Etkili bir pas olabilir. Pasajında golü atmakta kaçırdı. Yandan dışarı gitti.
Biraz ağır takım.
Bu tercihti ama bu kez isabetli olmuyor.
Hareket seviyesi yok.
Kerem Aktürkoğlu. Anderson Talisca. Hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor. Süper Veloci hücuma çıkıyor.
Kimse gitmiyor abi. Vallahi kimse gitmiyor baba.
Tekrar ilgili geçiyor. Geçiyor bir top.
Yunus ve hemen beraberliği buluyoruz. Döşüyoruz.
Atletico'nun golü bir numara Yunus Akgün.
Kerem Aktürkoğlu. Ve bu müdahaleyle top sonunda. Ahmet Kutucu. Yunus Akgün. Leroy Sané. Ve bu pasın harekete gitmesine izin vermedi.
Ay, kaçamadım ya.
Oyunu çok iyi oldu.
Ne yaptın oğlum ya?
Süper Veloci hücumda etkili olma çabasında. Kerim Bardakçı araya giriyor. Torreira. Zielinski. Tam zamanında müdahale. Atak sona eriyor.
Zorunda değilsin benim koçum.
Şimdi takım arkadaşlarını yapıyor. Şimdi takım
Sane sakat sakat bile döşüyor ya koçum benim.
Burada kalktı sevinci.
Sakat olmasına rağmen döşüyor.
Evet, önde basmanın karşılığını nasıl aldıklarını tekrar görüyoruz.
Atletico'nun golü yedi numara Leroy Sané.
Topu hızlıca kazandılar ve golü buldular.
Kodumun veledine döşüyoruz.
Girdi ve pası kesti. Zielinski. Icardi.
Koş lan.
Kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. Bir türlü düşünemedi. O kritik kontra şansı kayboldu.
Singo baba.
Ahmet Kutucu. Yunus Akgün. Pasını karşılayan oyuncu geçiyor.
Yunus! Oo, nasıl girmez o? Nasıl girmez o?
Bu kadar yakın mesafeli vuruşlarda çok Üstün reflekslere sahip olması gerekiyor. Kaleci bu konuda ne kadar iyi olduğunu gösterdi.
Şimdi pasını verebilir. Ortaya doğru tamamlıyor.
Nasıl geçirir top? Geçir be.
Ve oyun kale vuruşuyla devam edecek.
Lan nereye attın?
Ve maça bir dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Singo. Ve hakem Estadio do Benfica'da ilk kırk beş dakikayı bitiren düdüğü çaldı.
Evet. İlk yarı bitti. Saniye çıkarayım mı bilmiyorum ki ya. Gerçi bir şey göstermiyor ama. Neyse biraz kalsın bakalım.
İkinci yarının başlama vuruşu yapılıyor. Bakalım Süper Veloci maça ortak olabilecek mi? Yunus Akgün.
Sane yine tuttu. İnanılmaz.
Kaleciyi geçemedi.
Hayret bir şey ya. Yine girmedi.
Kaleci son derece iyi.
Net pozisyonları harcıyorum ya.
Rakibe tehlikeli atak kesti.
Koş lan.
Rakibin pasını çok iyi takip ederek engellemeyi başardı.
Ve şimdi kanatta Süper Veloci için bir boşluk var. Rakibin önemli atak fırsatını engellediler ve topu kazandılar. Rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor.
Ya güçlü olmayacak galiba bu iş. Nereye kadar gideriz? Olamaz ya. Olamaz. Olamaz abi. Böyle gol olamaz ya.
Yunus. Geçmesini önlüyor.
Olsun. Sokardimiz var bizim. Sokardi. Sokardi. Cevabı yapıştırıyoruz.
Bakalım.
Atletico'nun golü yirmi iki numara Mauro Icardi.
Aradan bu pası çok iyi görmüş. Arkadaşı offside çizgisinin tam üzerinde. Bunun ardından kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncu bu fırsatı kaçırmadı.
Pezevenk Aktürkoğlu'ndan da gol yedik ya.
Ahmet Kutucu.
Amına sokayım onu.
Yunus Akgün. Yunus Akgün.
Onun üzerine atmış Sokardi'yi.
Mesut Topu müthiş kesti.
Bir geçse var ya goldü. Bir geçse goldü.
Vuruşu kısa kullandı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Senin koşacağın yeri sik.
Rakibinin topuna müdahale etti ve taca gönderdi.
Vallahi senin koşacağın yeri sik.
Anderson Talisca. Müdahale başarılı.
Sen yapamıyorsun ki.
Maçın normal süresinde son yarım saate giriyoruz. Şimdi Icardi düşüyor.
Sokardi! İşte bu! Sokardi!
Ve bu gol bir kere daha
Irz düşmanı Sokardi.
Mauro Icardi.
pozisyonu hazırlıyor. Ardından karşı karşıya kalan Icardi
Arayı açıyoruz. Döşüyoruz.
ve kaleciyi çaresiz bırakıyor.
Tam zamanında müdahale. Atak son veriyor. Hakemin tercihi avantajı kullanıldı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Sane kanattaki boşluktan bir fırsat yaratabilir. Tehlikeli olabilecek bir pası önlüyor. Şimdi kontratağa çıkabilirler. Ve bu karşı hücumdan sonuç alınamıyor. Top kaybı.
Ahmet Kutucu!
Ve bunu skora yansıtıyor.
Benim hemşom Ahmet Kutucu. Durum altı üç. Döşüyoruz. Soktumun kuş bahçesine döşüyoruz.
İkinci arkasına hücum başlatıyor. Devamında kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncu ancak
Nasıl bir döşemedir bu? Ne oldu? Ne oldu? Fikrin mi kalmadı? He? Ne oldu? Nereye gidiyorsun? He? Ne oldu?
Matuidi.
Koyduk mu?
Araya giriyor ve topu kazanıyor.
Singo var orada. Singo. Torreira. Sane level kaç?
Sane. Eric Dier.
Torreira.
Sane.
Yunus Akgün.
Yunus. Çok güzel. Sane'yi gördü. Sane Sokar'ı gördü. Penaltı yok mu hocam?
Risk aldı.
Lan penaltı var ya.
Temiz bir müdahale yaptı.
Arkadan nasıl müdahale? Tabii Kuşbahçe'ye geldi mi vermez. Haramzadeler.
Ahmet Kutucu.
Haramzadeler oyunda bile iş başında. Amına kodumun çocukları.
Torreira. Icardi. Ve rakibin pasının geçmesini önlüyor. Antony. Çok ince bir pas gönderiyor. Tehlikeli olabilir. Hakem yardımcısına uygun offside'da.
Ne bekleyeceksin ki? Haramdan başka bir bok bildikleri yok zaten.
Icardi.
Oyun bile
Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı.
kaydetmiş bütün şikeleri. <laughs>
Ve şimdi kanatta süper bir boşluk var.
Nereye gidiyorsun ya? Nereye? Nereye? Abdülkadir var orada. Koçum benim ya. Nasıl kaptı topu?
Sonrası top rakip takıma geçiyor.
Basit bir hata yaptık.
Orta sahadaki iki takım da topu bir türlü kontrol edemedi.
Bu kim? Torreira. Ah, yine basit hata yaptık.
İki takım da bu dakikalarda orta sahada dikkatsiz davranıyor.
Olsun, nasıl olsa altı üç öndeyiz. Bana bir bok yapamazlar artık. Yunus! Yunus! Kaleciyle baş başa ve aşırtma ve gol! Sokuk bahçe! Durumu yedi üçe getiriyoruz.
Icardi akıl dolu bir ara
Nasıl bir aşırtma? Aman Allah'ım!
güzel vuruşa bakar mısınız?
Nasıl bir döşeme?
Kalecinin üstünden aşırtmayı düşündü ve başarılı oldu.
Ne oldu? Oynamayı bıraktı.
Atletico'nun golü on
Sokuk.
Dakikalara net şekilde önde giriyorlar.
bir numara Yunus Akgün.
Skriniar. Antony. Fred. Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi. Zielinski. Şimdi pas arası yaptı.
Hoppa.
Topu kalecisini yumuşattı.
Hemen oyuna sokalım topu.
Zielinski.
Hop.
Yunus Akgün.
Hop. Hop.
Maçın duraklama süresi iki dakika olacak.
Hop.
Rakip kaleye
Aa! Bir tane daha döşüyordum ama kaleci. Yanlış köşeye vurdum ya, ondan oldu.
Yani gol Beşiktaş'a inanılmaz.
Neyse olsun. Fark etmez. Nasıl olsa döşedik.
Olası bir tehlike için pozisyon.
Ha, bir tane de böyle döşeyelim. Adam oynamayı bıraktı.
Geliyor. Top giderek
Fark etmez. Ahmet Kutucu'yla bile döşeriz.
Evet, gördüğünüz gibi yakın mesafeden net bir vuruşla
Ha.
Topu ağlara gönderiyor.
Solla çaktı. doksana çaktı. Nasıl bir döşeme? Nasıl bir döşeme?
Atletico Madrid.
Nasıl bir geçirmedir bu?
Maçı bitiriyor. Ev sahibi bu mücadelenin kaybedeni oluyor.
Koydum. Hem de C takımla koydum amına koyayım. C takımla yani.
Ve teknik direktör.
İdeal kadro bile değil.
Bir şeyler yapması gerekecek.
Fiz- fizik gücü sıfır. Fizik gücü bile yok ya. Alt seviyede. Kadroya bak amına koyayım. Bak adam sakatlandı. Sane sakatlandı. Zelinski var orta sahada. Ama pozisyonu bile değil. Kaleci Polonyalı'yı koydum. Eric Dier'i koydum oraya defansa. Onlarla oynamıyorum halbuki. Icardi'yle bile oynamıyorum aslında. Osimhen'le oynuyorum. Sohimen. Kaleci de Uğurcan'ı koyuyorum normalde. Barış'ı sol açığa koyuyorum. Buraya da Sanchez koyuyorum. Da Sanchez da var. Diyorum ya, da ideal kadro bile değil yani. Ona rağmen koydum. Nerede la Sanchez? Kaçım benim burada. Böyle normalde. Şemi bile yok. Olsun. Koyduk. Koyan koyana. <laughs> Hadi görüşürüz yeğenim.